Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Yukarıda kenar uzunluğu x santim olan kare şeklindeki gibi iki defa katlanıp makas ile doğrusal bir şekilde y santim olarak şekildeki gibi kesiliyor. Katlanan şekil açıldığında alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerin hangisi? Bakın arkadaşlar, şu şöyle bakın. Şöyle bir daha parça açılmış halini göstereyim. Bakın şöyle dört parça ayrılmış gibi. Peki arkadaşlar, dikkat ederse ben bu şu taramış olduğum üçgen alanı nasıl bulabilirim? Y çarpı y bölü 2, yani taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu da ne olur arkadaşlar? Bakın y kare bölü 2. Peki bundan kaç tane var arkadaşlar? Bakın şuradan bu köşeden gitmiş olur, bu köşeden gitmiş olur ve şu köşeden gitmiş olur. 4 tane var. O zaman 4 çarpı y kare bölü 2'den 2 ile sadeleştirsem ne olur? 2y karelik bir parça kesilmiş oluyor. Peki dikkat ederse arkadaşlar bütün alan şuradaki büyük alan neydi? Bir kenar uzunluğum x'ti. Burası ne oldu arkadaşlar? X kare. Gelip 2y kareyi çıkarmam lazım. Böyle bir şıkkımız nerede var arkadaşlar? Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.